Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Mustafa Kemal Atatürk. Evet arkadaşlar, yedinci ve son ünitemiz Söylev, Nutuk. Söylev, bir topluluğun önünde bir düşünce ve inancı savunmak, savunulan bu düşünce ve inancı o topluluğa aşılamak amacıyla yapılan konuşma türüdür. Eskiden bir topluluk karşısında söz söylemenin ilke ve kurallarını belirleyen sanata hitabet, bu sanat doğrultusunda konuşan kişiye de hatip denirdi. Hatip, kalpleri aynı duygularla çarpan, ortak ruha seslenen, sadece zihinleri değil, kulakları ve gözleri de etkileyen, inandırıcı olabilmek için samimi davranan kişilerin özelliklerine sahiptir. Söylev, her yüreğe işleyen, etkili ve hitap edilen kitlenin anlayabileceği bir anlatım özelliği taşır. Bu konuşma türünde açıklama, tartışma, kanıtlama gibi anlatım biçimleri kullanılırken örnekleme, tanık gösterme, benzetme, tanımlama gibi düşünceyi geliştirme yollarından yararlanılır. Söylevlerden komutanların askerlere cesaret vermek için yaptıkları konuşmalara askeri söylev, politikacıların kapalı veya açık mekanlarda yaptıkları konuşmalara siyasi söylev, camilerdeki dinsel amaçlı konuşmalara dini söylev denir. Söylev türü Türk Edebiyatı'nda ikinci Meşrutiyet döneminden sonra gelişmeye başlamıştır. Rıza Tevfik Bölükbaşı, Ömer Naci, Selim Sırrı Tarcan, Mehmet Akif Ersoy konuşmalarıyla ilgi çeken kültür ve siyaset adamları olmuşlardır. Cumhuriyet döneminde Mustafa Kemal Atatürk'ten başka Behçet Kemal Çağlar, Halide Edip Adıvar, Necip Fazıl Kısakürek, Mehmet Emin Yurdakul gibi isimler geniş kitlelere yaptıkları konuşmalarla tanınmışlardır. Söylev türünün Türk Edebiyatı'ndaki ilk örneği olan Göktürk kitabeleridir. Göktürk kitabeleri Türk adının geçtiği ilk metindir. Metinde Türk devlet adamlarının millete hesap verdiği ve milletle hesaplaştığı görülmektedir. Türk nizamının, Türk töresinin, Türk medeniyetinin ve Türk kültürünün büyük örneği olan Göktürk kitabeleri, Türk dilinin ilk yazılı belgeleridir. Kitabelerde görülen ikilemeler, deyimler, atasözleri etkili anlatımı ve söyleyişi sağlayan unsurlardır.
Kitabeler ikinci. Göktürk Kutluk Devleti döneminde dikilmiş olup otuz sekiz harften oluşan Köktürk alfabesiyle yazılmıştır. Kitabelerden Tonyukuk Anıtı yedi yüz yirmi dört, Kültigin Anıtı yedi yüz otuz iki, Bilge Kağan Anıtı ise yedi yüz otuz beş yılında dikilmiştir. Köktürk kitabelerinin yazarı Yoluk Tigin'dir. Köktürk kitabelerindeki yazılar ilk kez Wilhelm Thomsen tarafından okunmuştur. Kitabeler günümüzde Moğolistan sınırları içerisinde bulunmaktadır. Batı edebiyatının önemli türlerinden biri olan söylev, Yunan edebiyatında başlamıştır. Yunan edebiyatının ünlü söylevcileri arasında Demosten, Latin edebiyatında Cicero, Fransız edebiyatında Bossuet, Mirabeau, Danton, Robespierre sayılabilir. Evet arkadaşlar, edebiyat konularımız bu kadar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.